İbrahim Erkal.
Eyvallah Hüseyin'im. Allah utandırmasın. Bereketli, uğurlu olsun. Sizin aileden üstadın imparator dedik.
Yani İbrahim Tatlıses'i getirmedik İbrahim.
Programına çok katıldık. Çok katıldık.
<laughs> Özür diliyorum hani.
Üstadım izliyorsa ellerinden, yüreğinden öpüyorum onu. Yakın zamanda yeni albümün şarkılarını dinletmeye götüreceğiz. Bakalım fikrini alacağız. Ee, önemlidir benim için. Allah utandırmasın. Bana hep uğurlu gelmişsinizdir aile olarak.
Çok teşekkür ederim abi, sağ ol.
Hüseyin'i ben yirmi küsür, yirmi üç, yirmi dört senedir tanıyorum. Adam gibi adamdır, değişmedi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Aynen devam et canım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sağ ol abi, hoş geldin. Şeref verdin.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Şeref verdin abi, sağ ol.
Oh maşallah.
Evet.
Hadi bakalım.
Ee, iki, iki hafta önce falan e, abi seni dinlemeye sahneye geldik. O gün de milli takım maçı vardı. Milli takım da beş tane atmıştı.
Hey ya.
Sen de futbolu seviyorsun.
Ne güzeldi ya. Oh.
Futbolu seviyoruz, ben de seviyorum. Ama o akşam gördüm ki İbrahim abi hakikaten fazla seviyor. Ne diyorsun bu Fatih Hoca'nın? Hani bu ayrılması.
Vallahi ben Fatih Terim e, bir efsane olarak yazılacak da başkanı ne yazacaklar onu bilmiyorum.
<laughs> Süper var.
E, ben taraf olduğum için konuşuyorum. İyi bir Galatasaraylıyım ve taraftarım.
Evet.
Beni ilgilendirmiyor başkanlar. Hep geldi gittiler. E, destan yazanlar unutulmayacak. Yani ben beş yaşındayken, altı yaşındayken Galatasaray Kulübü'ne imza atmış bir adam, bu kadar hizmet etmiş bir adam. Bu şekilde gönderilemez diyorum. Ee, ve bu, bu böyle yürüdüğü sırada da Galatasaray'ı desteklemeyeceğimi bildiriyorum yani.
Bizden de öyle gönderilenler.
Maçlarını da izlemeyeceğim.
Duydunuz mu? Hemen alt yazı geçin. İbrahim Erkal Galatasaraylı uzun bir süre desteklemiyor.
Desteklemiyorum yani. Ee, ga, e, hocayı gönderen zihniyetin olduğu takımı desteklememeye karar verdim.
Gönderilir.
Gönderilir tabii canım.
Ama hani nasıl yani, ama bir şekli var değil mi?
Tabii öyle olmaz. Yani ben seni gönderdim.
Ama biz bu biz sizden önce tecrübeliyiz.
Olmaz.
Bizim de bir Alex'imiz vardı.
O da olmaz.
İbrahim abi, bizim Alex'imizi de öyle gönderdiler.
O da olmaz. O, o da olmaz.
Bizim Alex'imizi de öyle gönderdiler.
Olmaz. Şimdi hem adamın heykelini dik hem de ertesi gün gönder.
Gönderilmedi de.
Hadi sana güle güle.
Bir hafta sonra gönder. Böyle bir şey var mı ya?
Yani bunlar iyi şeyler değildir. Vefa, vefa çok güzel bir şey ama semt adı olarak kalmasın.
Evet. Semt olarak kalmamalı, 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 kalmamalı.
Kalmamalı, olması lazım.
Ee, siz
Yani
Beylerin genel muhabbeti, maç.
efendim, siz iki, iki gaz.
<laughs>
Yok yani, senden açıldı, sen Galatasaray, mikrofonun öyle olunca hani biz oradan bir sıcak geliş, hani sıcak değil mi?
Evet, evet. Oradan esinlendiniz.
Dün akşam böyle bir gelişme oldu.
kendi de sarı kırmızı, mikrofonda sarı siyah olsun.
Olsun.
Sarısı olsun.
Kırmızıyı da ben
Abi fikrini fi,
Sarıydı iyiydi ya.
tamamlıyorum zaten.
fikrini sorayım senin. Hani bir programda hep şarkı mı söylenmeli? Dı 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 dı, şarkı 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 şarkı. Biraz sohbet edilmeli değil mi?
Hayır, adama bir nefes nefes aldıracaksın ya, bir dur adam şimdi diyecek ya arkadaş bir dur ya. Bu da kafa diyorlar.
Hem misafirlere hem izleyenlere nefes aldırmak lazım.
Olur.
Hakikaten bakın ben mesela abi bar sahnesi yaptığım zaman Biraz konuşurum, biraz şarkı söylerim. Biraz konuşurum, biraz şarkı söylerim. Yok hep şarkı, hep şarkı, hep şarkı ya da hep çene.
Yok yok.
Olmaz.
Sahne de öyle. Yani gazino sahnesi de öyle. Evet. O da konuşmak çok iyidir. Ha ne olur? E, kafana göre insanlar olduğu zaman sohbeti uzun tutarsın.
Ya.
Olmadığı zaman bir mübareğin dediği gibi hadi nay nay nay. Yani <laughs>
Oradan bir Hicaz alayım hemen. <laughs> Ee, sen bir şey mi diyecektin? Özür diliyorum. Gene biz araya girdik bu ara.
Yok, bir şey demiyordum ben.
Ben girmişim araya.
Yok.
Evet. Ee, futbol muhabbetimiz nereden başladı? Hanımefendiden başladı. Bunu açtık. Biz İbrahim abiyle Bodrum'da tanıştık. Tatses Otel'de gene. Tatses Otel'in açılışı vardı. Artık yirmi küsür sene önce okey, okey oynayarak başladık.
yirmi küsür yıl oldu. Evet.
Sonra akşam
Ve ilk defa e, İbrahim abinin karşısına Hüseyin'i çıkardık okuması için.
şimdi ama öyle bir plan yaptık ki şimdi benim sahneye çıkmamla abi sen anlat istersen hakikaten.
Şimdi büyük bir komploydu. İbrahim abi izliyorsa biliyor zaten. Şimdi İdo'yu gördüm. Maşallah böyle baktım. İdo o zaman böyle. İdo'yu kullandık. Derya abla, Ahmet, ben. Böyle bir grup.
O zaman şu kadar dört dört beş yaşında falan yani.
beş yaşındaydı.
Çok iyi hatırlıyorum.
Biz İbrahim abiye ne diyeceğiz? En son karar kıldık bu, yani bu konsey. En sonunda da geldi. Ah, ne oldu dedi. İzliyorsa yine ellerinden öpüyorum. İdo sahneye çıktı. Sahne, baba Hüseyin amcamız sahneye aldık dedi. Pantolonundan Çekti.
Çekti önce bir İbrahim Bey eline özü böyle böyle şarkı söylerken böyle İbrahim Bey'i çekti tabii küçük.
Mikrofonu eline aldı. O da mikrofonu verdi.
Ne var? Ne var ulan dedi filan. Uzattı mikrofonu. Dedi ki amcamı sahneye çıkar. Yekten.
Ve direktmen kıramadı İdo'yu ve oradan <laughs> aldı.
<laughs> Mecbur kaldı. Biliyor musun? Kirve mecbur kaldı çıkarmaya.
Ne günlerdi, güzel günler. Ama e, hep aksiyon dolu. Yani İbrahim abinin ne zaman programına gitsek mutlaka program sorunu, başı hep
Hep aksiyon. İbrahim Tatlıses'in hayatı her şeyi aksiyon.
bir de e, neşeli oluyordu yani.
Evet.
E, mangal yaparız, bir şeyler yaparız ya oyun oynarız, top oynarız, şey ederiz, şey, okey oynarız.
Abi şu muhabbeti açmamda şu muhabbeti açmamdaki maksat şuydu.
Her şey var yani. Eyvallah.
Yani yirmi yıldır tanıyorum İbrahim abimi.
Eyvallah.
Yanına gittim, dedim ki abi böyle bir programa başladım. Gelir misin? Dedi ki ne demek kardeşim dedi. Seninle bir hukukumuz, bir geçmişimiz var dedi. Benim için bu laf var ya kırk yıllık kahveden bile kıymetlidir.
Vallahi herkesin her şeyi olsun, ben dost istiyorum demiştim önceden.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Dostlar önemlidir.
Hakikaten çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Üstadım izin verirsen biliyorsun bugün e, e, üstadımız Neşet Ertaş'ın bugün ölüm yıl dönümü. Sana vereyim istersen sözü. Sizler onun hakkında bir şey söylemek isterseniz. Çünkü ben bir türkü okuyacağım ondan.
İyi olur vallahi. Öncelikle e, nur içinde yatsın. Zaten nur, nur alana nur içinde yatsın demek de olmuyor da. O Bozkır'ın tezenesi. O çok koca yürekli bir adam. Yani e, nice şeyler gördük, yürek yok. Nice adam. O çok yürekliydi.
Ee, ömründe çok isyan da oldu. Çok büyük aşklar yaşadı biliyorsunuz şarkılarda artık zikretmeye gerek <laughs> Leyla'sıydı tabii.
En büyük aşkı Leyla'sıydı değil mi? <laughs> Ay kurban olayım ya.
Ama o Leyla Leyla diye en sonunda Mev- Mevla'yı bulan bulandır.
Tanıştım ben Leyla anneyle. Tanıştım.
Ee, nur eylesin. Ee, başta bir de ölmeden önce ona e, bu payayı veren başta o zamanki e, ve şimdiki fark etmez Kültür Bakanımıza, hükümetlerimize, hepsine e, ölmeden kıymetini bildirdik kendisine.
Aynen.
Hastanede yatmayı kabul etmedi malumunuz ama gene tedavisine devam ettirdiler. Olsun. E, neyle kalırmış insan? Eserleriyle. Şimdi Hüseyin ondan bir eser söyleyecek. İnşallah biz de devam ettireceğiz.
Hadi bak. Dem alayım. Seher vakti çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürmeli, aman aman aman. Baş bulmadım otağının yapısını, aman aman aman.
Geldi bir gözleri sürmeli aslanım, eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan hallarımı. Aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan hallarımı. Hep gönüller muradıdır, aman aman aman. Nöbeti bekleyen alır kesin, aman aman aman. Beklemeli şu sultanın kapısını, aman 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 hey. Çıka geldi bir gözleri sürmeli aslanım, eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan hallar. Aslanım eller eller kokuyor güller güller güller, ne bilsin eller eller. Da Tane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Tane tane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Bin bir eda cilvesinde, nazında, nazında, nazında. Bin bir eda cilvesinde, nazında, nazında, nazında. Dünyada yardan tatlı var mı ola, var mı ola, var mı ola? Salını salını gelen yar mı ola, yar mı ola, yar mı ola? Dünyada yardan tatlı var mı ola, var mı ola, var mı ola? Salını salını gelen yar mı ola, yar mı ola, yar mı ola? Evet. Mekanı cennet olsun efendim, mekanı cennet olsun. Hakikaten dediği gibi üstadın bıraktığı eserlerle hep yaşayacak. Hep yaşayacak. Onun ya bıraktığı türkülerle, onun bıraktığı eserlerle birçok insan da para kazanıyor, kazanacak.
Ama ne güzel diyor ki dünyada yardan tatlı.
Ne güzel ya.
O da türkülerin yarıydı. Yarıydı yani.
Evet, evet.
Öyle türküler yarsız kaldı. Ama inşallah öyle e, bozkır tezeneleri, öyle sesler yetişecek. Türküler yarsız kalmayacak efendim diyoruz.
Kalmayacak, kalmayacak. Evet, Dilek hanımefendi.
E, hocadan değil mi?
Ne okuyalım? Ne okuyalım?
Dile, hocadan oku açtık.
Olur.
Bugün de
Hı, evet.
E, madem öyle bir gönül dağı diyelim.
Hakka yürüdüğü gün.
Bam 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 bararam.
Can özümde sel gizli gizli, bir tenhada can cananı bulunca sinemi yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, ah, dil gizli gizli, bir tenhada can cananı bulunca sinemi yaralar yaroy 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 yar.
Vay vay.
Dil gizli gizli, ah, dil gizli gizli.
Dem dem.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü dirilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli, gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, ah, yol gizli gizli.
Seher vakti garip bülbül öterken, kirpiklerin ok ok cana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli, kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Çok teşekkürler.
Hüseyin ya üç ya hiç, değil mi?
Allah'ın hakkı.
Üstadı <laughs> Allah'ın hakkı da üçtür.
<laughs> Arkasını hareket.
Bir tane de beraber yine üstadtan üçleyelim bari.
Allah nur içinde yatırsın değerli üstadı.
Evet.
Hepimizden üç kişiyiz. Yine aynı yerden şey okuyalım, beraber okuyalım. Tatlı dile güler yüze.
Doyulur mu doyulur.
Tatlı dile güler yüze, doyulur mu doyulur mu? Aşkından bakışan göze, doyulur mu doyulur mu? Aşkından bakışan göze, doyulur mu doyulur mu? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Haydi bakalım.
Haydi coşun. Garibim geldik gitmeye, muhabbetimiz bitmeye, yar ile sohbet etmeye, doyulur mu doyulur mu? Yar ile sohbet etmeye, doyulur mu doyulur mu? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu
Olur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Allah kulu sayılır. En kalbi alkışlarımızı üstadlarımıza ve üstadlarımızın üstadı hocamıza gönderelim.
Neşet Baba'ya gitsin.
Allah rahmet eylesin.